Lounge mağazası Nişantaşı. doksan santim tek aşalı, metal çerçeveli fotosel cam kapı önüne yüz on santime kurulum yapıldı. Paspas altı derz arası fayans var. Diğer zemin komple ahşap. Bu taraf ahşap üstüne oturuldu. Firma yetkilisiyle görüşüldü. İki seçenek sunuldu. Burası ve burası olmak üzere. Firma yetkilisinin tercihi burası oldu. Onun onayıyla yapıldı. Ee, aynı zamanda e, mal sistem yapılan hiçbir yerde iki yüz yirmi hattı yok. iki yüz yirmi hattı olmaması sebebiyle firma yetkilisiyle görüşüldü. Aynı zamanda elektrikçiyle beraber elektrikçi burada bırakılmasını istedi hattın. E, firma yetkilisi böyle karar verecekler. Yukarıda bir iki yüz yirmi hattı var. Fakat bu buradaki spotları besliyor. E, iki yüz yirmiyi buraya çekemeyeceğini söyler. Onlar uygun bir şekilde kablo bırakıldı. Uygun bir şekilde kendileri çekmek istediklerini söylediler. Onlar daha sonra karar verecek.